Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu yüzyılın icadı doğum kontrol hapları. Gerçekten doğum kontrol hapları yüzyılın icadı bence. Çünkü hormonlara bu kadar direkt etki eden bir şeyi bulmaları ve bunu geliştirip kadınlara bu kadar çok kadını da kullandırabilmeleri yüzyılın icadı. Ve ben gerçekten hayranım. Doğum kontrol hapı iyidir, kötüdür, size iyi gelir, kötü gelir, ona bir şey diyemem. Ama bu bir yüzyılın icadı diyebiliriz. Şimdi doğum kontrol hapının ne olduğunu önce anlatmak istiyorum. Doğum kontrol hapları hap olarak ağızdan alınan, her gün içilmesi gereken, gebelikten koruyan ilaçlardır. Doğum kontrol hapını günde bir kere ya sabah ya da akşam ama her gün içmeniz gerekiyor. Eğer bir gün içtiniz, ikinci gün unuttunuz, üçüncü gün devam ederseniz o üçüncü gün ikisini bir içip sonra dördüncüsüne devam etmeniz gerekiyor. Ama ikiden fazla unutursanız o ay sizi o hap korumaz ama kaldığınız yerden hapın hani üçünü bir arada içmiyorsunuz ama dördüncü günden itibaren devam edebiliyorsunuz. Ve doğum kontrol hapının kullanımı ile ilgili kadınlardan en sık gelen soru da ne zaman başlayacağım? Çünkü doğum kontrol hapını hani Avrupalılar, Amerikalılar şöyle şekillendirmişler ilk başladığında. İşte pazar günü yani Monday Starters diye. O yüzden hep pazar pazartesi diye başlar. Sen adeti hafta içi çarşamba da olsan, cuma da olsan, salı da olsan pazar günü hapa başlıyorsun ve bu şekilde devam ediyorsun. İlk ay o koruma şekli, kullanım şekli ve koruma şekli oturuyor. İkinci ay zaten artık o pazara uygun olan hale getiriyor vücudu. Çünkü 28 tablet var genelde. 21 olanlar da var ama 28 tablet olanlar da var. O 28 gün işte 4 hafta kullanıp bir hafta ara vererek devam edip kullanılıyor. Kullanımında mutlaka her gün aynı saatte sabah içmeye başladıysanız sabah, çünkü 24 saat etkisi sürecek. Akşam içmeye başladıysan akşam kullanman gerekiyor. Yani bugün sabah başladın, yarın sabah unuttun, akşam aldın, koruması bir tık düşebilir. Yani düşmemesini düşünüyoruz ama gene düşebilir çünkü 24 saat etkili bir hapın vücudundaki kalış ve etki süresi. Doğum kontrol hapı kullanırken başka ilaçları kullanmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bağırsaktan o ilacın, hormonun emilimini etkileyebilir. Mesela mantar hapı. Doğum kontrol hapı kullanırken mantar hapı kullanırsanız bir bakmışsınız bir sonraki ay adet olmamışsınız. Aa, bir bakmışsınız gebe kalmışsınız. <laughs> Çünkü etkisini düşürür. Yani bazı ilaçlar doğum kontrol hapı ile beraber kullanılmamalı. O yüzden siz gittiniz, hasta oldunuz, bir sorunuz oldu. Mutlaka doktorunuza diyeceksiniz ben doğum kontrol hapı kullanıyorum. Bu kullanacağınız, bana vereceğiniz ilaçlar bu hapla etkileşim yapar mı? Bir de mesela ishal oldunuz. Sürekli hani tuvalete gidiyorsunuz. Doğum kontrol hapı içiyorsunuz bir yandan ama o doğum kontrol hapı emilmediği için ishal olduğunuzda da etkinliği düşer. O yüzden o dönemlerde işte böyle sorun yaşadığınız, başka ilaç içmek zorunda kaldığınız, ishal olduğunuz dönemlerdeki aylarda başka bir yöntemi de ek olarak kullanın. Yoksa gebe kalma ihtimaliniz olur. Doğum kontrol hapı kullandınız, çok düzenli kullandınız. Gebe kalabilir misiniz? Kalabilirsiniz. Doğum kontrol hapının koruma oranı %99'dur. %1 başarısızlığı var. Bazı yayınlara göre de %3 başarısızlığı var. Her kullanan 100 kadından hadi diyelim 3'ü 5'i gebe kalabiliyor. Doğum kontrol hapının şöyle bir özelliği oluyor. Bazen kadın diyor ki ben doğum kontrol hapına başladım. Kullanırken İşte adetlerim çok azaldı. Evet, doğum kontrol hapını kullanırken adetleriniz azalır. Adet kanama miktarını azaltır. Biz bu nedenle çok kanaması olan kadınlara doğum kontrol hapı verebiliyoruz. Ya da çok kanaması olan kadınlar aslında progesteron eksikliği yaşadıkları için onlara progesteron hormonu verebiliyoruz. Ama eski bir bilgi olduğu için burada söyleyeyim. Hani adet düzensizliğiniz var, adet kanamalarınız çok fazla, adet dönemi ağrılarınız var. Doğum kontrol hapı kullanımı gebe kalmak amacı olmasa bile bu sebeple verilen hastalarımız oluyor. Ama artık biz kliniğimizde olayı çözdük. <laughs> Farklı tedaviler, yeni tedaviler, yeni anlayışlara açık olan bir doktor olduğum için her şey nerede ilk var ben oradayım. <laughs> O yüzden şu anda biliyorum ki eğer bir kadının adet düzensizlik kanaması, adet sancısı varsa östrojen progesteron dengesizliği var. O yüzden onu düzeltmek gerekiyor. Bununla ilgili tedavilerimiz ayrı. Ama bu videodaki doğum kontrol hapının kullanımı amacı sadece gebelikten korunma. Doğum kontrol hapını kullanırken hormonal etkilerinden dolayı vücutta bazı değişiklikler oluyor. Yani mesela östrojeninizi daha düşürebiliyor, testosteronunuzu düşürebiliyor, progesteronunuzu düşürebiliyor ya da yükseltebiliyor ve buna bağlı vücutta değişiklikler olabiliyor. Eğer bir kadın doğum kontrol hapına başladığında zaten bu hormonları düşükse daha da düştüğü için daha fazla sorun yaşayabiliyor. Bunlardan bir tanesi de benim. Hayatımda hiçbir zaman doğum kontrol hapı kullanamadım. Bir kere kullanmaya denedim ve 2 hafta sonra az kalsın boşanıyordum. <laughs> Çünkü gerçekten sinirli, agresif, gergin, öfkeli, cinsel isteksiz böyle manyak bir hale gelmiştim. Bu da doğum kontrol hapının bende oluşturduğu negatif bir etkiydi. Çünkü belki benim hormonlarım bozuktu. Yani zaten temelde bozuk olan bir hormon seviyem olduğu için onu kullandığımda daha da düştü. Ve bu nedenle işte cinsel isteksiz, tahammülsüz, o menopoza girmiş gibi agresif falan bir kadın haline dönüşmüştüm. Sonra bunun doğum kontrol hapından olduğunu anladıktan sonra bıraktım. Eğer siz de doğum kontrol hapını kullanmaya başladınız ve sinirli, alıngan, gergin olduysanız emin olun bu hapa bağlı ve ya kullanımını bırakıp başka bir yönteme geçeceksiniz ya da böyle 3-5 ay sabredebiliyorsanız bir tık azalıyor. Yani tamamen bu etkisi ortadan kalkmıyor ama azalabiliyor. Doğum kontrol hapı kanser yapar mı? En çok gelen sorulardan bir tanesi bu oluyor. Hayır, bunların öyle kanser yapma, meme kanseri, rahim kanseri yapma gibi bir etkisi yok. Merak etmeyin. Bir de doğum kontrol hapı kullanırken işte 3 yıl oldu, çok uzun kullandım dedi doktor, bırakmalı mıyım? 20 yıl oldu, çok uzun dedi doktor, bırakmalı mıyım? Çok memnunum aslında diyen kadınlar oluyor. Hayır, bırakmanıza gerek yok. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. 40 yaşından sonra doğum kontrol hapı kullanılabilir mi gibi sorular oluyor. 40 yaşından sonra da gebe kalmak istemiyorsanız ve bu yöntem sizin için uygunsa tabii ki kullanabilirsiniz. Doğum kontrol hapını kullanmaması gereken bir grup var. Bunlardan bir tanesi migren hastaları ve auralı migren hastaları. Migreni olan kadınlar doğum kontrol hapını kesinlikle kullanmamalı. Çünkü emboli riskini arttırıyor. Bir de sigara içen 35 yaş sonrası kadınlara doğum kontrol hapını önermiyoruz. Doğum kontrol hapının riskleri var mı bunun dışında? Evet var. Mesela bacağınızda pıhtı yapabilir. 100 binde 5 kadın, 100 bin kadından 5 tanesi bacağında pıhtı oluşturabiliyor doğum kontrol hapına kullanımına bağlı. Bu da tabii ki hormonal olarak dengesizlikleri oluşturduğu için, yani sizdeki hormonları düşürüp değiştirdiği için olan bir şey. Büyük ihtimalle testosteronu çok düşürüyor o kadınlarda ve ondan dolayı oluyor. Doğum kontrol hapı kullandığınız cinsel isteksizliğiniz olabiliyor mu? Olabilir. Vajina girişinde yırtık olabilir. Vajina girişi kızarık, ağrılı, hassas olabilir. Bunların hepsi zaten Hormonlarınızı daha da düşürdüğü için olan değişiklikler. Biz bu sorunları olan kadınlara doğum kontrol hapını kullanmak istiyorsa ek hormonlar veriyoruz. Yani testosteron ekliyoruz, östrojen ekliyoruz, progesteron ekliyoruz. Böylece çok daha konforlu ve rahat oluyorlar. Aynı zamanda da doğum kontrol hapına devam ettikleri için koruma etkisini devam ettirmiş oluyorlar. Doğum kontrol hapını hani Diane 35 var mesela, en çok kullanılan haplardan bir tanesi. Tüylenme için kullanıldığımız haplardan birisi. Çünkü içindeki o progesteron biraz testosteronu azaltıcı etkisi olduğu için, dihidrotestosteronu blok edici etkisi olduğu için tüyleri azaltır diye veriyoruz kadınlara. Özellikle polikistik overli kadınlara çok veriliyor ve polikistik overli kadınların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi: bana Diane 35 verildi hocam, kullanmalı mıyım? Beni bozar mı? Doğurganlığımı bozar mı? Doğum kontrol hapı olarak değil ama polikistik over olarak başlandıysa kullanabilirsiniz. Bu sizin doğurganlığınızı hiçbir şeyi bozmaz. Sonrasında bıraktığınız zaman sorununuz <laughs> zaten çözülmediği için devam eder. Yani siz Diane 35'i kullanırken de hala polikistik oversiniz. Sadece sonucu biz değiştirmiş oluyoruz, sebebi değil. Bıraktığınız zaman da polikistik overe devam ediyorsunuz. O yüzden polikistik overli hastaların çok özel, çok etkili tedavileri var kliniğimizde. Eğer siz de polikistik over sorunu yaşıyorsanız bu tedavileri mutlaka denemelisiniz. Kliniğimize bekliyorum. Doğum kontrol hapı kullanırken memelerim küçüldü diye gelen yazan hastalarımız oluyor. Evet, bunu da yapabilir çünkü östrojeninizi düşürüyor. Meme dokusu östrojene bağlı bir doku. Ne kadar çok östrojen o kadar büyük memeler. Ne kadar az östrojen o kadar küçük memeler. O yüzden östrojeniniz düşerse doğum kontrol hapı kullanımından sonra östrojeniniz düşerse memelerde bir gevşeme ve küçülme olabilir. Bıraktıktan sonra östrojeniniz yükseldiğinde yine aynı seviyeye döner. Bir de emzirirken doğum kontrol hapı kullanabilir miyim diye sorular oluyor. Emzirirken doğum kontrol hapı kullanabilirsiniz. Bebeğinize herhangi bir zararı olmaz. Kız olsun erkek olsun emzirdiğiniz bebekte herhangi bir sorun oluşturmaz. Güvenle kullanabilirsiniz. Doğum kontrol hapı kullandığınızda yumurtalıklarınıza bir zararı olur mu? Doğum kontrol hapı yumurtalığı durduruyor. Yani çalışmasını durduruyor. O yüzden potansiyelini bir nevi de koruyor diyebiliriz. Yani 100 bin yumurtanız varsa ve 5 yıl doğum kontrol hapı kullandıysanız o 100 bin yumurta hala 100 bin olarak 5. yılda devam etmiş oluyor. Bu nedenle o açıdan bir pozitif etki olabilir ama negatif bir etkisi yok. Doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra ne zaman gebe kalabilirim? Bu da çok sık gelen bir soru ve doğum kontrol hapının bugün bıraksanız 3 ay ile 6 ay arasında etkisi devam edebiliyor. Yani bazı kadınlar bir sonraki ay hemen gebe kalabiliyor ama bazı kadınların o hormonlarının düzelmesi, eski haline gelmesi zaman alabiliyor. Bu nedenle 6 aya kadar uzayabiliyor. Bu kadınlar mutlaka süt, peynir, yoğurt yememeli ve olabildiğince fazla et tüketmeli. Et, balık, tavuk tüketmeli ki hormonları yükselsin. Ayrıca kahve ve çay da tüketmemeliler. Böylece daha çabuk gebe kalmaları sağlanabilir. Doğum kontrol hapı yüzyılın icadı ama size uygun mu? Ona siz karar vereceksiniz. Kullanırsınız, denersiniz, seversiniz, devam edersiniz. Sevmezseniz de başka yöntemlerden birisine geçebilirsiniz. Ben denedim ve sevmedim, kendi adıma söyleyeyim. Ama bu işte herkesin bedeninde farklı bir etki olabiliyor. Eğer siz de modern korunma yöntemleriyle ilgili danışmanlık almak istiyorsanız kliniğimize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.